Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Europen ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde yatay bölgeye geri çekildik biliyorsunuz ki burası kritik bir bölge diye anlatıyorum sürekli ben. Hala da bunu ifade etmeye devam edeceğim. Önümüzdeki dönemde bir Europen hareketi görme ihtimalimiz var. Şirkette bir kez daha bakın takip edin. iki bin yirmi üçün Temmuz'u görüyor musunuz? Ağustos'u, Eylül'ü geldik. Hareket yaşandı. Çöktük. Geri çekildik. iki bin yirmi üçün Ekim'i bir tepki yaptık. Yine geri çekildik. Bu sefer iki bin yirmi üçün Kasım sonu Aralık dönemi. Yine geri çekildik. Yine döndük. Ve şimdi iki bin yirmi dördün Nisan'ı. Demek ki Europen sürekli bu noktaya geldikçe dönüyor. Doğru değil mi? Şirket tarafından inceleyip baktığımızda on üç otuz düzeltme yapıyorum. on üç lira yanlış söyledim. on üç lira fiyatlaması rakamının altına inmedikçe on üç elli rakamının üstünde kapattıkça bak on üç on üç elli görüyor musunuz? Bu rakamların üstü kapatıp kaldıkça Europen hep yukarı yönlü gidiyor. Bu şirket buralara iniyor, düşüyor evet ama buradan alan iki bin yirmi üçten beri hep kazanıyor sevgili dostlar. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Buradan kim aldıysa kazanmış. Bu hareketler çok iyi olmuş, kimi zaman yavaş olmuş. Ama sonuçta bunun altına bu şirket hiç inmemiş. Kim geldiyse bu fiyata, kim aldıysa gelip de para kazanmış. Bu yüzden on üç on üç elli bölgesine yine vurmuş. Burada çok önemli bir teknik bilgi sahibi olmamız gerekmiyor. Daha önce de anlattım Europen'in kritik diye. Ama yani sadece arz ve talebe baksanız yani genelde bu şirketin döndüğünü buradan görürsünüz. Bak. Bu yüzden şirket tarafında on üç on üç ellide yine gelmiş, yine dönüyor. E nereye gider? Hedeflere. Yine önümüzdeki bayramdan sonra ilk hareketlenmesi muhtemel olabilecek olan bir şirket niye Europen olmasın? Zaten geri kaldı. iki bin yirmi iki yılındaki fiyatlarda değil mi hala? E bu şirket bir yıl önce baktığınızda on dokuz lira değil miydi? altı ay önce bu şirket yirmi üç lira değil miydi? Endeks rekor kurmaya devam ediyor. O hala bir, bir buçuk yıl önceki fiyatlarda geziniyor. Şimdi yükselmemesi için sebep ne?
Desteğine de gelmiş, düzeltme yapmış. Borsanın da önü açık bayramdan sonraki süreçte baktığınızda bir sorun yaşanmadığı sürece. Doğru değil mi? O yüzden Europen tarafında on üç on üç elli üstü artık kapanışlar geldikçe, tutundukça niye artık yukarı yönlü hareketler görmeyelim? Zaten gidip de elli lira olacak demiyoruz. Objektif, tekniğe dayalı, mantıklı fiyatları konuşuyoruz. Bunlar nedir? İlk önce şu bölgeye gideriz. Teknik manada şu bölgeye gideriz ilk önce. Her zaman yaptığımızı yaparız. İkinci diğer hedefimiz şurası olur. Fiyatları söyleyeceğim şimdi. Daha sonra bence şuraya doğru bir ilerleyiş yaşarız. Bu. Olaylar bunlar olacak. Yani hedef bir yazıyorum. on altı otuz on altı elli aralığıdır. İlk önce oraya kırıp geçtikten sonraki süreçte şirket yüksek olasılık ile on sekiz elli on dokuza gider büyük bir olasılık ile. Ardından ise şirket tarafına baktığımızda yukarı yönlü bir eğilim gösterir. yirmi bir yirmi üçe doğru bir eğilim görürüz. Yüksek olasılıkla buralara doğru bir eğilim bekliyor olacağız Europen tarafında. Bilginize, yani yukarı yönlü bu hareketler ortaya çıkacaktır. Önümüzdeki dönemde bayramdan sonraki süreçte yine yükselmesi beklenen şirketler arasında Europen olabileceğini, işte bu rakam patlamadı tabii ki müddetçe on üç on üç ile desteğini unutmuyoruz. Orası düzeltme noktası, takip noktamız burası patlamadıkça teknik bir, teknik iki, teknik üç bunlar muhtemeldir deriz. yirmi üç kırılır geçilirse ise rally başlar diye ifade ederiz bilginize. Her türlü yön yukarı yönlü gözüküyor artık. Yavaş yavaş tepkiler, toparlamalar bence ortaya çıkmalı Europen tarafında bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine iki bin yirmi dört yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut on bin videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında on binden fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık yirmi farklı video yayınlıyoruz. Günde en az iki üç saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu dört farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık dört saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada beş farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var.
Ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten iki bin yirmi dört portföyümüz on yedi farklı video ile şu anda on sekiz saatlik toplam bir yayın ile üç aydan beri anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte iki bin yirmi dört portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin yüzde ellilik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya on bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri on bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda iki bin yirmi dört portföy kurmak. Bakın bu on sekiz saatlik videoyu izlerseniz eğer iki bin yirmi dört yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp Dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. on sekiz saat boyunca bunu anlattım sadece iki bin yirmi dört üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda yirmi dört saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara kırk dört farklı şirketin hikayesini anlattım altı aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık otuz saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız on bin farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız, e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da iki bin yirmi dört yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.